Ee, sana başvuruyorlar. Nereden başvuruyorlar? Bir yerden, Instagram'dan başvuruyorlar.
D M'den, D M'den.
Evet, direkt mesajla geliyorlar ve burada aslında bütün bu şen şakrak haline rağmen, bütün bu e, nasıl söyleyeyim, biraz biraz cüretkar diyeyim buna, bu cüretkar haline rağmen bir yandan da e, ahlaki bir tutumla işte aldatan kocaya laf ediyorsun, efendim e, e, çapkın öbür adama laf ediyorsun, işte e, tavrını beğenmediğin, aşkı bozan, ilişkiyi bozan kıza laf ediyorsun. Bir yandan da böyle mahallenin, yani bütün bu cüretkarlığına rağmen mahallenin e, centilmen abisi, mahallenin bilmiş teyzesi, mahallenin görmüş geçirmiş büyüğü gibi bir yandan da bunları e, akıllar veriyorsun.
Evet.
Şimdi onlardan bazılarını gösterelim, buyursunlar.
Şimdi bir tane kurnaz benim duvarımda bulunan birkaç tane hanımefendiyi taciz etmiş. Eli ayağı düzgün bir çocuk da. yirmi dokuz otuz yaşlarında evli bir çocuğu var.
Dur. Şimdi bakınız, Murat Övüç videolarını izlediğiniz zaman ilk başta her şey yolunda gidiyormuş gibi görünür. Her şey yolunda gidiyor. Çünkü sükunetli, hemen böyle olmuş, şöyle olmuş falan. Oradan sonra bir vites değiştirişi var. Yani <laughs> oradan böyle dördüncü viteste gidiyormuş gibi yumuşak, smooth böyle hani yolun üzerinde kayıyormuş gibi, sonra bir anda nasıl yapıyorsa dörtten birinci vitese çekip bir gaz veriyor buna. Yani bir topukluyor hakikaten. O muhteşem. <laughs> Benim hayranlık duyduğum yer orası. Climax'ı, işin zirvesi. Yani oradan bir yanda topuklayıp o ve orada mutlaka bir tane bizim burada yayınlayamayacağımız bir ayıp kelime söylüyor. Evet diye böyle bir girişiyor ona. Ama ben sırf videolarını onun için izliyorum. Yani nerede topuklayacak onu meraktan izliyorum. Bir yerde başlayacak bu. Görelim.
Birkaç tane kadınla görüşmüş, götürmüş karıları. Yanık motor çok, tik tak çok. Birkaç tane evli barklı kadın var. Kardeşim biz evliyiz, bize yazma demişler. Allah'ım kadınlara neler. Ne çıplak resimler atmış, ne yazılar atmış. Murat Bey bana şikayette bulundular. Murat Bey, bu beyefendi sizin sayfanızda takipçiniz bizi rahatsız ediyor diye. Şimdi senin karının Instagram'ını buldum. O bütün o kadınlara, evli kadınlara yazdığın yazıların hepsini karına yolluyorum. Bakalım milletin evli karısına onları yazmak nasılmış? Bunu karına anlatırsın.
Bak şimdi karının hepsini nasıl anlatıyorum seni.
<laughs> Ay, mükemmel, mükemmel. Ya bu e, e, ne nedir bu yani? Şimdi aslında bir evin vardı, başka bir eve mi taşındın?
Ee, birçok ev oldu şu anda.
Nasıl ya?
Allah. <laughs> Yani
Bir de bunları met ediyorsun.
şimdi ben nereden geldiğimi çok iyi biliyorum. Ee, yokluğu da gördüm, varlığı da gördüm. Şu, şu, şu bir yıl içinde ciddi anlamda güzel şeyler oldu hayatımda. Belki de kalbimin ekmeğini yiyorum. Beni tanıyanlar çok iyi bilir ki ben kazandığım paranın belli bir bölümüyle burs veriyorum öğrencilere ve hasta çocuklara, bir ihtiyacı olan insanlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, Allah bir şekilde veriyor, kazanıyoruz. Ee, iyi bir yerde olduğuma kanaat getiriyorum. Ha bu böyle devam edecek mi bilmiyorum ama e, ömrümün yettiği kadar e, öğrencilere burs vermek istiyorum. Onlara destek olmak istiyorum. Ama kocasını <laughs> aldatan kadınlara, <laughs> karısını aldatan kadınlara da hep böyle videolar yapmaya devam edeceğim. Abi, abi eğer anlaşamıyorsan boşa.
Güzel.
Ne, ne günahı var o kadının yani? Veya adamın ne günahı var?
Oo, kadınlar alkışlıyorlar. Güzel. Şimdi bazı belki bilinmiyor olabilir, belki sen söylemiyor olabilirsin. Senin tabii kişisel tarihinle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bir kere Pertevniyal Lisesi bitmiş.
Evet.
Daha sonra Bahçeşehir Üniversitesi İşletme Bölümünde okudun ama bitirmedin.
Evet. Bitirmedim.
Bitirmedin. Peki. yedi yıl evli kalmışsın.
Evet.
Ve şu anda on altı yaşında mı?
on dokuz yaşında oğlum.
on dokuz mu oldu?
on dokuz yaşında oğlum var.
Bir oğlu var. Bir oğlu var. Harikulade. Ee, ve bir sosyal medya fenomeni olarak ortaya çıktın ve Instagram'da kaç takipçin var şu anda?
bir milyon iki yüz bin.
Mükemmel. Ee, iki bin on yedide Yanık Görümce isimli bir kitabın e, çıkıyor ve Bir An T V'de de Murat'ın Evi isimli e, programlar yaptın.
Kitabım çıktı. Program, evet.
Şimdi benim e, tabii ki sende gördüğüm şeyi açıklamak istiyorum. Ben e, bütün bu fenomen insanlarla ilgili programda biraz tutumluyumdur. Mesela e, işte televizyonda yarışmalar olmuş olmuştur. Çok e, meşhur insanlar olmuştur. Mesela ben e, onları programa çıkarmamışımdır. Yani birisinin fenomen olması bana yetmiyor. Bana bu işin e, içindeki insanın iyi niyeti, orijinalliği ve bu topluma verebileceklerini çok önemsiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, estağfurullah, yargılamak benim haddim olduğu için değil. Ben kişisel düşüncemi sadece söylüyorum. Bence, bence senin verdiğin çok önemli bir şey var. Yani biz Renkleri, güzel renkleri, cafcaflı renkleri. Renkler deyince bazen yanlış anlaşılıyor. Renkler deyince işte herkes aynı e, monoton konuşmayı yapar. İşte Anadolu'nun mozaiği, bilmem nenin bilmem nesi, şehir hayatının ıvır kıvırı falan filan gibi. Halbuki ben cafcaflı renklere bayılıyorum. Ekspresif, yani kendini e, biraz fazla ifade etmelere, ekspresif ifade etmelere bayılıyorum. Sen öyle ifade ediyorsun kendini. Ve gösteri dünyası böyle bir şey. Kendini fazla ifade eden insanlar dünyası. Hakikaten hepimiz öyleyiz. Ben de öyleyim, Tuncer de öyle. Tuncer de çok çalıyor. Sen de bir gitarist olarak öyle değil misin? Başkalarından daha iyi çalıyorsun. Ve başkalarından daha çok çalıyorsun. Ben daha fazla bir enerji yükü olarak zıp zıp zıpladım yıllarca. Sen öylesin. Bu, bu e, enerjik insanlar e, Ayşe Tolga'nın kitabında olduğu gibi bir titreşim başlatıyorlar ve bu bir titreş, bu titreşim yayılıyor. En azından şu ya da bu konuda eleştirilse de bu insanlar en azından bir titreşim, bir hareket başlatıyorlar ve o hareket en azından başkalarını düşündürtüyor ya da konuşturtuyor ya da dalga geçiyorlar ya da gördün mü bak ne yapsın, ne yapmış diyorlar. Bu yine de üzerine ölü toprağa serpilmiş bir toplumdan çok daha iyidir. Bu harekettir, bu güzelliktir, bu bu bir nimettir, bu bu çoğul durum. Bir yandan da şeye bayılıyorum, bu ahlaki tutuma bayılıyorum. Şimdi şu televizyonlarla ilgili işler olmazsa haber ver bana.
Lütfen beni siz alır mısınız? Kurtarın beni.
Oğlum, harikulade.
Saygılar.
Bunu ben, ben, ben... Pekala çocuklar, seçin bakalım birer tane sorularınız gelecek. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. L G S sınavındaki e, sorular büyüklere, olgunlara bir e, sayfa çekmelerini istiyoruz.
Eyvah. Bir tane çek.
Bir tane bakayım seninkine bebeğim. Ee, seninkisi Türkçeden gelecek. Peki.
Ben ilkokul tahsilliyim.
Mükemmel. Eğitimlisin maşallah. Ee, bir tane de Kobra Murat'a çektiriyoruz.
Hadi bakalım. Roman Mahallesi'nden gel.
Evet. Ver bakayım bebeğim. Tamam, bu da güzel. Bu da seninki. Şimdi önce Kobra Murat'ınkini soruyorum. Ha, Kobra Murat'ınki İnkılap Tarihi ve Atatürkçülükten geliyor. Hazır mısın Kobra Murat?
Hazırım hocam.
Evet. Mustafa Kemal otuz bir Mart olayında sadece isyanın bastırılmasına değil, ordunun kurulması ve harekatın planlamasında da rol oynamıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir. Bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? A.
Teşkilatçılık, vatanseverlik. B. İleri görüşlülük, vatanseverlik. C. Kararlılık, inkılapçılık. D. Birleştiricilik, inkılapçılık.
A gibi geldi bana.
Evet. Alkışlıyoruz, bravo!
Oo, bildim hocam.
Bak gördün mü? Gördün mü? Girsen başarılı olacaktın L G S'de.
İnşallah.
Evet. Şimdi efendim sizinki geliyor. Birden çok yüklem <laughs> cümlelerde. <laughs> Ben de e, Murat Övüç'e tercüme ediyorum. Öznenin <laughs> öznenin bütün yük... Bir daha başla. Birden çok yüklemli cümlelerde öznenin bütün yüklemlerle uyumlu olması gerekir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Cevabı verdim. Ce- cevabı verdim.
<laughs> Mükemmelsin. <laughs> Aksi takdirde <laughs> özne eksikliğinden kaynaklanan <laughs> anlatım bozukluğu meydana gelir. Tabii de de.
Tabii.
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 <laughs> Aşağıdakilerden hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir <laughs> anlatım bozukluğu vardır?
Direkt beni anlatıyor.
<laughs> A. Tarlaya tohumlar Ekim'de atılacak, ürün Haziran'da toplanacak. B. Bu hastalığın tedavisi bulunmalı, insanlığa tehdit olmaktan çıkarılmalı. C. Yazarın her kitabını okuyorum ve takdir ediyorum. D. Her akşam bizimle ilgilenir, yemek getirirdi.
B.
E, bravo, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz konuklarımı. Şimdi devam ediyor muyuz Instagram'a? Bakalım başka neler göreceğiz.
Ay! Ay bu D M'lere neler yazıyorsunuz kız? Bayıltacaksınız beni. Hanımefendinin biri yazmış. Murat Bey dört aydır biriyle çıkıyorum. Deliler gibi aşığım. Her defasında ben zorluyorum, çıkış zorluyorum, çıkalım çıkalım diye. Hep bir erkek arkadaşı var, ondan takılıyor. Haftanın bir günü bana zor zaman ayırıyor. Deliler gibi aşığım. Resmini göndersem anlar mısınız nasıl bir şey olduğunu? Aa.
Kız! Ben erkek uzmanı mıyım? Nereden anlayayım resminden? Eğer bir arkadaş, arkadaş, erkek arkadaşıyla daha çok görüşüyorsa, sana zaman ayırmıyorsa vardır bir bu işte. Yani hal ve harekette ince ise hoş geldin yavrum. Olimpiyat halkaları tamamlandı. Başkasını bul. Ondan sonra ne köy olur ne kasaba. Bye. Bak kız. Kız iyi dinle kız. Kız bunlar oluyor. Bunlar hakikaten oluyor. Murat Bey üç yıllık evliyim. Çok mutluyum. Eşimi severek aldım. Allah izin verirse bir de evlat yapacağız. Allah mutluluğu daim etsin. Eşimin eski sevgilisi hem eşimi hem beni sürekli taciz ediyor. Bana eşimle, eşimle olan resimleri atıyor. Senle mutlu değil, seni annesi istedi diye aldı diyor. Sürekli onur kırıyor. Engelliyoruz, başka yerden yazıyor. Ne olur bir akıl ver demiş. Aa, ah. Ben akıl vermem, direkt gidip onun saçını başını yolarım. Donunu da fındık ağacına asarım. Seni yanık seni. İyi bir <laughs> olsan seni alırdı anası. Adam evlenmiş gitmiş, ne taciz ediyorsun? Böyle motorlar, böyle şerefsizler yüzünden yuvalar yıkılıyor. Pis. Kız sen onun Instagram adresini bana at. Bak ben onu ne yapıyorum şimdi. Hadi mutluluklar diliyorum. Öptüm.
Dur. Şimdi bir şey var yani e, belki bu işin sosyal medyadan yürümesi daha iyi. Mesela ben eğer bir on yıl önce olsaydı seni hemen bir televizyona koyardım. Hatta prodüktörün olurdum. Çünkü bence bence bu mahalle kültürünü hatırlatan şey bu tamamen bize ait. Bu dünyanın başka bir yerinde olamaz. Dolayısıyla bu e, bu olaya karşı yaklaşımımızın bizde olmasına, yegane olmasına aslında e, önem vermeliyiz. Yani bu yegane bir şey. Bu başka birisi dünyada hiçbir ülkenin hiçbir mahallesinde bizdeki bu sahip çıkma denen şey olamaz. Ve senin de bunu samimi yaptığın çok belli. Çünkü tabii ki bunu bir şov amaçla yapıyorsun. Tabii ki böyle şey yapıyorsun ama karısını aldatan bir kocaya sinirlenmen, evet diye buradan böyle bir vitesi değiştirerek buna saldırman tamamen bize özgü bir durum. Kesinlikle. Bunu ne bir Fransız yapabilir, ne İngiliz yapabilir, ne de bir Afrikalı yapabilir, ne de bir Taylandlı yapabilir, ne de bir Çinli, ne de bir Rus. Bunu kimse yapamaz. Birisi burada korkunç bir empati yapıyor. Yani öyle bir bağırıyorsun ki sanki adam seni aldatmış.
Kadın.
Adamı boğabilirsin. Ve bu ancak bizim mahalle kültürümüzde mümkün olan bir şey. Yani gidiyorlar, gidiyorlar ve herkes bundan bir sorumluluk üstleniyor. Ve ben buna çok inanıyorum ve sen de bunu yaşıyorsun. Yani bana diyorsun ki şimdi büyük markalarla çalışabilecekken gidiyorsun lokal esnafla çalışıyorsun mesela. Bu çok değerli bence. Ama şimdi sosyal medyadan olması güzel çünkü arada bir de küfredebiliyorsun.
Evet.
Televizyon teklifi geliyor mu?
Ee, iki tane özel kanaldan teklif var.
Geliyordur.
Değerlendiriyoruz. İnşallah güzel olacak. Yeni sezonda ben de varım.
Güzel. Şimdi e, bir e, şey yaptın. E, bu sosyal medyada da yayınlandı. Sonra ona kırıldın galiba birazcık. Kobra Murat'a.
Kırılmadım aslında. Çok seviyorum kendisini. Ee, özel bir dostum. Ee, mikrofonda söylediğim kelimelerin şarkı olabileceğini sonra düşünemedim ben. Bunu şarkı haline getirdi Murat.
Getirmiş mi?
Getirdi ve de çok güzel bir şarkı oldu.
Aa.
Harika bir şarkı. Ben de onun ekmeğini yiyorum. Ee, birlikte inşallah daha çok işlere gideceğiz. Çünkü bir roman e, şarkısı ve Murat bununla alakalı çok güzel işlere gidiyor.
Evet.
Ben romanları çok seviyorum. Ee, bana göre onlar çok doğal, çok dürüst ve günlük günlük yaşayabilen güzel insanlar.
Kesinlikle öyle.
Ee, güzel ve kalbi olan insanlar. Murat bir şarkı yapmış. Benim e, repliklerimi de içine koymuş. Ben de çok beğendim. İnşallah başka bir platformda, başka bir yerde gene birlikte oluruz onunla. Hiç birlikte olmadık.
Peki sana bir sürprizim var. Ben Kobra Murat'ı davet ettim. Benim de eskiden beri tanıdığım harikulade bir adamdır.
İnanmıyorum.
Ee, onu alalım. Hanımlar beyler, Kobra Murat!
Burada mı?
Evet hocam. Başardım. Arkadaşım.
Gel canım.
Selamlar, hayırlı akşamlar hocam.
Hoş geldin.
Evet. Bence harikulade bir fotoğraf. Dünyanın en manyak şovu e, e, fotoğrafını vermiyor muyuz şu anda? Çocuklar çekmek istiyorsanız lütfen arkana yaslan. Herkes çeksin. Bu arada monitörüm gitti. Herkes çekiyor mu? Daha iyisi yapılmadı. Daha iyisi yapılmadı. Evet. Peki.
Düşmanlar çatlasın hocam.
<laughs> Herhalde yetersiz belki.
Evet. Harikulade.
<laughs>
Şimdi iki Murat'la beraberiz.
Okuyalım şarkıyı.
Ee, evet. Kobra Murat da benim eski dostum. Ne kadar ne kadar e, güzel oldun ama çok oldu sen kilo vermeye başlayalı.
Allah razı olsun. altmış kilo verdim. Sana çıktığımda o zamanlar yüz elli bir kiloydum.
Evet, altmış kilo verdi. Ondan sonra da görüşemedik bu kiloları verdikten sonra.
Aynen.
Hayat mücadelesi.
Hayat mücadelesi. Peki beraber.
Bir kere şeyde karşılaştık ama seninle. Havaalanında.
Havaalanında evet, bravo, bravo, bravo.
Anlatmama fırsat verir misin?
Lütfen, lütfen buyursunlar.
Arkadaşlar bir gün e, ben havaalanında normal insanların olduğu yerde kuyruk bekliyordum. Bir baktım arkamdan Okan Bey hocam yaptı. Ben döndüm arkamı bir baktım Okan Bayülgen normal insanların sıra beklediği yerde pasaport sırası bekliyordu.
E ne yapacağım? <laughs>
Dedim.
Anormal insanlar bölümüne girmemişim o sırada. Evet.
Dedim hocam ya dedim sen Okan Bayülgen'sin dedim. Nasıl dedim normal insanların dedim. Olduğu yerde dedim pasaport sırası bek. Ben de dedi normal insanım dedi.
<laughs> Ya şu Allah aşkına bakar mısın? Hangimiz normal insan Allah aşkına? <laughs>
Ama ben e, o kadar sanatçı gördüm bu camiada.
Mükemmel. Ay tatlım efendim.
Bu kadar böyle asil, bu kadar kamera arkasında insana değer veren insan dünyada bir tane o da Okan Bayülgen.
Ay. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir tanem benim. Pekala çocuklar, seçin bakalım birer tane sorularınız gelecek. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. L G S sınavındaki e, sorular büyüklere, olgunlara bir e, sayfa çekmelerini istiyoruz.
Eyvah. Bir tane şey.
Bir tane bakayım seninkine bebeğim. Ee, seninkisi Türkçeden gelecek. Peki.
Ben ilkokul tahsilliyim.
Mükemmel. Eğitimlisin maşallah. Ee, bir tane de Kobra Murat'a çektiriyoruz.
Hadi bakalım. Roman Mahallesi'nden gel.
Evet. Ver bakayım bebeğim. Tamam, bu da güzel. Bu da seninki. Şimdi önce Kobra Murat'ınkini soruyorum. Ha, Kobra Murat'ınki inkılap tarihi ve Atatürkçülükten geliyor. Hazır mısın Kobra Murat?
Hazırım hocam.
Evet. Mustafa Kemal otuz bir Mart olayında sadece isyanın bastırılmasına değil, ordunun kurulması ve harekatın planlamasında da rol oynamıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir. Bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? A. Teşkilatçılık, vatanseverlik. B. İleri görüşlülük, vatanseverlik. C. Kararlılık, inkılapçılık. D. Birleştiricilik, inkılapçılık.
A gibi geldi bana.
Evet. Alkışlıyoruz, bravo!
Aa, bildim hocam.
Bak gördün mü? Gördün mü? Girsen başarılı olacaktın L G S'de.
İnşallah.
Evet. Şimdi efendim sizinki geliyor. Birden çok yüklen <laughs> cümlelerde. <laughs> Ben de e, Murat Övüç'e tercüme ediyorum. Öznenin <laughs> Öznenin bütün yük... Bir daha başla. Birden çok yüklemli cümlelerde öznenin bütün yüklemlerle uyumlu olması gerekir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Cevabı verdim. Ce- cevabı verdim.
<laughs> Mükemmelsin. <laughs> Aksi takdirde <laughs> özne eksikliğinden kaynaklanan <laughs> anlatım bozukluğu meydana gelir. Tabii de de.
Tabii.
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 <laughs> Aşağıdakilerden hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir <laughs> anlatım bozukluğu vardır?
Direkt beni anlatıyor.
<laughs> A. Tarlaya tohumlar Ekim'de atılacak, ürün Haziran'da toplanacak. B. Bu hastalığın tedavisi bulunmalı, insanlığa tehdit olmaktan çıkarılmalı. C. Yazarın her kitabını okuyorum ve takdir ediyorum. D. Her akşam bizimle ilgilenir, yemek getirirdi.
B.
E, bravo, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz konuklarımı Murat Övüç ve Kobra Murat. Harikuladesiniz.